Tamam.
Aferin, hadi bakalım. Polis sistemi. Ha. Polis sistemi yapacaklar.
Kırmızı tamam. Mavi de tamam.
Aferin, aferin.
Çok güzel, bravo.
Evet. Hızla alakası yok. Evet. Buradaki dökme tekniğiyle ilgisi var. Aferin gençler. Tamam. Bunlar evet. Genişleteceğiz. O zaman bu dalgalar
Diye değil, gıyabınızda da çok söylemişim. Çok başarılı bir belediye.
Ne görürlerse onu bir yöne taşıyor. İnşaatından dolayı taşıyor.
Döneceğiz ya.
Oğlumuz sabah kolay mı uyanır, zor mu uyanır?
Gerçeği yaz. Gerçeği yaz. Şöyle kocaman yazayım.
Efe birinci grup bildi.
İkincisi.
Burak sen üçüncü grupta mısın?
Yedinci abi.
Üçüncü grupta.
Bir eksimiz var.
Oğullar babaları ne kadar tanıyor diye bakacağız.